Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Yumurcağı hoş geldiniz. Ben Berk Bugün yepyeni bir Bedwars bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla gelmesi için aşağıda beğenebilirsiniz. Bildiğiniz üzere üç dört like'la hemen video geliyor. E, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, bu arada e, kanalı da yeni katıldım. Benim kanalım şey olduğu için, e, çalındığı için, şifresi çalındı aslında. Kendisi çalınmadı. Şu an hala duruyor ve videolarımı silmiş çocuk, yani çalan eleman. E, bir de kazma alalım şu an. Burada daha fazla Bedwars gelmesin aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Önce dediğim gibi zaten ilk önce e, şöyle alalım şuradan bayağı bir. Bana niye bronz gelmiyor? Çünkü bronz alamadım. Çünkü bronzun orada başka biri var. Şimdi burada bir duralım biz. Biz birazcık toplayalım. E, kazma alıp diğer adalara gitmeyi düşünüyorum ama bayağı bir setimi düzmem lazım. Elmas kılıç falan almam lazım. Onun için de dört e, e, altın lazım. Altın lazım olduğu için de ortaya gitmemiz lazım. Ortaya gitmek için de blok lazım. E, ben yine de bir setimi çekeyim. Buradan e, iron çıkıyor. Şimdi şuradan şöyle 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 şöyle, tamam, kırk tane yeter bize. E, sekiz taneyle de şey alacağım. E, kılıç. Pardon, sekiz taneyle kılıç almayacağım. E, kazma alalım şuradan arkadaşlar. Şöyle. Şunu alalım. Şunu alalım elimize. E, şimdi gidelim arkadaşlar. Şurada kapandı mı? Evet, hata kimse kapatmamış zaten. E, bakalım. Şimdi şöyle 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 şöyle. Vallahi oh ne güzel. Ben kapatıyorum. Aha aha aha. Oha. Kaç abi kaç buradan şimdi burayı kapatalım. Şöyle. Ve birazcık da blok almamız lazım. Blok içinde bayağı bir bronz birikmiş zaten orada arkadaşlar. Bu arada benim <clears throat> oyun yumurcağım ilk videom. İnşallah ses kayması yoktur. Ee, ve şöyle gidelim. Ve salaklık yaptım. Şöyle alalım. Bu kadar yeterli. Şunu da kıralım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi ortaya gidebiliriz. Zaten adamlar ortaya yol yapmış. E, boşu boşuna almışız. <clears throat> Yani. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle hop. Ben tam bir malım. Evet, tam bir malım. Ben kendim kabul ediyorum. Ben tam bir malım yani.
Şöyle koşalım. Hop. Ortadaki altınlar benim. Abi şaka mısın sen? Abi almışlar altınları ya. Üf. Vallahi almışlar. Ve ben nasıl gideceğim abi? Ben nasıl gideceğim adama? Atla abi atla. Ben bir tek ben kaldım burada. Evet galiba. Evet kısmen. Yo ben kalmamışım. Bizden olan adamlar da var. Bu bizden değil mi? Evet ben de redim. Ben blok almamız lazım. Bir dakika pardon. Şöyle aldım. Bu arada videonun şansı. Oynadığım en güzel Hunger Games videosu. Hunger Games diyorum. Ee, Bed Wars videosu. Ee, Allah. Abi bak ben bunu hakikaten tekme tokat alırım çünkü abi çok şey oluyor. Kötü oluyor. Bir dakika şuradan hemen alalım. Ben bu arada şey de alacağım. Kazma da alacağım. Şöyle, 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 şöyle ve tamam. yedi tane var. yedi, sekiz tane olması lazım. Aldım. E, bu arada arkadaşlar daha fazla bed var. E, gelecek ama sadece benle gelecek. E, çünkü benim sıram. E, Bedwars'ın sırası. <clears throat> Orkan e, başka serileri çekecek. Şöyle şunu yapalım. Kır abi. Tamam. Oha adam. Ha bizdenmiş. Kırmızıyız bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. <clears throat> Şuraya adam gibi bir yol yapmamışlar. Elime kıl geldi, o yüzden yaptım. Ha, siz yere düşün. Tamam. Allah ekber dur. Abi dur. Dur. Abi niye hiçbir şey yok burada? Seni döverim. Oha bir vuruyor. Oha oha oha. Oha. Abi mayın menü dedim yanlış. Abi yapma ya. Üf. Yanlışlıkla main menü dedim, o yüzden özür dilerim. Şöyle şifremi girip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim, şifremi girdim. <clears throat> Şimdi tekrar girelim. Şimdi sorunumuz ne biliyor musunuz?
Sorunumuz nasıl yer bulacağız? E, evet boşmuş. Yer bulmak kolay. Ama her yer mi dolu be abicim ya? Şansımız arkadaşlar şimdi. Oha, nereye girdiler? In-game yazıyor burada. Arkadaşlar ben bir tane maç bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi texture pack'te girdim. E, gördünüz zaten, bakın gördüğünüz gibi. Sonra Haydego'yu kapat şunu. Gördüğünüz üzere texture on olursa da on dakika olur zaten, o kadar uzun olsun e, fark etmez. E, şimdi şuradaki e, önemli çünkü oyuna bir drop girdi ama bilmiyorum neden. Şunları toplayalım. Bir altmış dörtlük yapacağım, sonra da demirlere bir tane demire zaten diamond chestplate veriyor. Ee, dört tane de altına ee, elmas kılıç veriyor. Bayağı güzel yani. Güzel diamond chestplate'in şey olması, yedi iron olması. Iron'lar burada. Gördüğünüz gibi burada iki alalım. Açılacağım mı? Lag'a girdi. Evet açıldı. Şunları alalım. Ee, arkadaşlar lag olmuyor. İki tane iki tane alırsınız lag olmuyor. İkişer ikişer alırsanız lag olmuyor aynen. E, ben bir aldım. Bakın oldu. E, bu da göstermek amaçlıydı. Şuradan. O ne? Ve gitti. Şunu şöyle şuradan at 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 at. E, şuradan bir kazma alalım. Ve şuradan blok alalım. Blok it, blok it, blok it. Blok it, blok it, blok it. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. altmış dörtlük bloğumuz var ama adamlar yol yapmış. Ana. Yani bizim adamlar yapmış. Abi ben abi ben gerçekten harbi malım ya. Bugün bende bir mallık var. Neden acaba? Abi neden acaba bende bir mallık var bugün? Abi bak yapma şöyle ya. Bak şimdi de lag oldu yine.
Girdim. Adam ol. Şöyle hızlı hızlı alalım blokları. Ee, bayağı bir mallık yaptık orada hakikaten. E, bloğumuz vardı. Niye blok koymadık? Çünkü biz malız. Şuradan alalım. Şöyle. Şöyle. Bu iki defa başıma geliyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz videoda az önce durdurmuştum. Durdurmadan önce e, az önce geldi başımıza. Bak bu sefer gelmeyecek. Aa, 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 aa. Ve koydum. Oyuna lag girdi galiba. Şu an hiçbir şey olmuyor. Şu an adamlar da yok ve şeyler de yok. Beyler. G G mi olduk? Ve bu kale bizim mi? Hangi kale bizim la? Yok, bunlar değil. Bu da değil. Bunlara gitsek adamlar var mı? Evet var. Adamlar göründü zaten. Orada bütün adamlar. E, şuradan altın alırsak iyi olur. Evet, altınlar çıkmış da biz lag'a giriyoruz. O yüzden alamıyoruz. Altınları alım. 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 Vallahi kaçıyorum. Kaç. Şöyle kaçalım. Adam kaçmasak bizi de öldürecekti. Ee, şöyle kaçalım. Kaç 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 kaç. Bizim ev burası zaten biliyorum. Ben tek mi kaldım bu arada bilmiyorum onda. Bu arada lag çok fena lag giriyor. Ee, hemen gidelim. Şuradan bir şeyimizi alalım. Diamond kılıcı diyeceğim de diamond kılıcı da alamıyoruz ki. Evet, diamond kılıç aldım. Diamond kılıcı koy. Sonra şuradan bir chest plate al. Diamond. Vallahi şan, vallahi bugün çok diamond'ız. Beyler onu da söyleyelim. Ee, şuradan zırha girelim. Şunu, şunu, şunu. Nasıl olsa zaten şey bedava gibi bir şey. Şey değil, pahalı değil. Ee, şimdi nerede? Evet. Tabii ki de kapamamışlar. Ben şöyle kapatacağım. Kimse inşallah girmez içine. Girerlerse zaten biz biteriz. E şimdi benim e, bloğum da var. E, diamond kılıcım da var. Ve şu anda adam öldürmeye gidebilirim. Ama yemeğim yok. Darararara. Is the motherfucker D double G. Dog. Şuradan alalım hemen yemeklerimizi. E, Yemek. Gel abi buraya. Yemekçim canım benim. Canım cicim benim. Yemek artık açılacak mı? Yemek açılmıyor. Orada bayağı bir lag var arkadaşlar. Hakikaten bayağı lag var. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Açıl artık. Açıldı sonunda. Ee, biz şey alalım. Neydi bunun adı? Neydi? Çörek bir şeydi de unuttum. Ee, alalım. on bir tane yeter bize yani. Abi düşüyordum. Yemin ederim düşüyordum. Vallahi küfür ederdim düşseydim. Abo. Saydırdık. Oyun drop yedi. Allah. Abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Önemli kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görünme, görüşmek üzere. Bu da texture pack'im bu arada. Ee, şöyle çıkalım. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.